Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bak hemen bizim Alp'in sesi duyuldu. Evet, az kaldı oğlum. Görmüş olduğunuz üzere bizim değerli Ali abimizle birlikte ızgara mangal yapıyoruz burada arkadaşlar. Akşam vakti böyle bir video çekiyorum. Video çekmemin sebebi de şu. Kemalizm veya Atatürkçülük. Yani Kemalizm mi Atatürkçülük mü arkadaşlar? Bunu da neden söylüyorum? Geçen de bir, bir, bir sohbete katıldık. Sohbette ismini vermeyelim. Bir asker emeklisi abimiz. Güzel bir abimiz. Ee, bana ideolojimi sormuştu. Ben dedim Kemalistim. Ee, abimiz dedi ki işte Kemalist deme kendine filan, Atatürkçü de. Biz öyle eğitim aldık. Hani biz milliyetçi Atatürkçü olarak eğitim aldık askerde filan. Öyle söyledi. Tamam mı? Kesinlikle Kemalist deme. Abi dedim bak, doğrusu Kemalizmdir aslında. Atatürkçülük sonradan çıkmış bir şeydir filan. Yok, kabul ettiremedim bir türlü. Şimdi onun hakkında konuşmak istiyordum arkadaşlar. Bu arada ızgara <laughs> devam ediyor. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bazen bana yorumlar da geliyordu. Ben Kemalizm'den bahsettiğim zaman, tarihsel sürecinden falan bahsettiğim zaman işte hani Kemalist deme kendine, Atatürkçü de başkaları da söyleyebiliyordu. Arkadaşlar asılı Kemalizm'dir. Atatürkçülükten daha doğru. Ha şimdi Atatürkçü de diyebilirsiniz kendinize. O da olur. Ben sizin samimi duygularda olduğunuza inanıyorum. Gerçekten e, milliyetçi Atatürkçü olduğunuza, en azından beni kitlenin, takip eden kitlenin Atatürkçü milliyetçi olduğuna inanıyorum ama bu işin aslı Kemalizm'dir arkadaşlar. Neden öyle? Şimdi mesela e, bizim bu albay abimiz dedi ki hani Kemalizm demiyorlardı. Kemalizm diye bir şey yoktu. Bunu hani şeyler söylüyordu. O dönem Fransız, İngilizleri filan. Atatürkçü demek daha doğru. Şimdi arkadaşlar gerçekten de o Kurtuluş Savaşı sürecinde ilk zamanlardan itibaren gerek İngiltere'de, gerek Fransa'da, gerek Amerika'daki e, hem o dönem yazılmış Kurtuluş Savaşı sürecine giden dönemdeki o makalelere ve gazetelere bakarsanız Kemalistler, işte Mustafa Kemal öncülüğünde, işte Çanakkale e, Anafartalar kahramanı işte Mustafa Kemal öncülüğünde buradaki milliyetçiler e, ayaklanma planlarına girdiler. İşte özellikle Amasya Genelgesi'nden sonra ve sonraki özellikle Erzurum ve Sivas kongreleri civarında bütün gazetelerde, İngiliz gazetelerinde, işte Amerikan gazetelerinde, Fransız gazetelerinde, Fransız gazetelerinin bazılarında, şey İngiliz, Amerikan gazetelerinin bazılarında övücü yazılar çıkmakla beraber diğerlerine daha çok tabii ki karşı, aleyhe e, yazılar olmakla beraber oralarda deniyordu işte Kemalistler Mustafa Kemal öncülüğünde işte ayaklanıyorlar, isyan ettiler, e, ordu topluyorlar. Ondan sonra işte burada Yunan kuvvetlerine karşı savaşacaklar. İşte İngilizlere karşı savaşacaklar diye söylüyorlardı. Gerçekten de öyle bir şey vardı. Yani Kemalist e, ilk onların söylevlerinden çıktı ama arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlara doğru artık Cumhuriyet kurulmuş, e, devrimler yapılmaya başlanmış, inkılaplar yapılmaya başlanmış. bin dokuz yüz yani Nutuk'un yazılmasından sonra Atatürk'ün biliyorsunuz çok uzun bir süre mecliste okumasından sonra Nutuk'unu yavaş yavaş ilkelerin biz belirlenmeye başladığını görüyoruz. Efendim oğlum?
Baba, köfte hazır mı?
Efendim? Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Dediğim gibi ilkelerin belirlenmeye başladığını biliyoruz ya. Ve Mustafa Kemal'in çevresindeki Falih Rıfkı Atay olsun, Şevket Süreyya Aydemir olsun, Yakup Kadri Karaosmanoğlu olsun veya Recep Peker olsun çok çeşitli ideolojilerden ve görüşten insanlar artık Mustafa Kemal'e diyorlar ki paşam artık siz ilkelerinizi, yani inkılaplar yapılmayla beraber artık Cumhuriyetçi Halk Fırkası'nın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, merkezinde olduğu artık e, buradaki mesela çerçevesi belli bir ideolojinin ortaya konulması gerek. Bu da Kemalizm diye onlar söyle, söylüyorlar. Ve Mustafa Kemal de, Mustafa Kemal Atatürk de bunu gerçekten kabul ediyor ki bin dokuz yüz otuz iki sonrasında özellikle arkadaşlar altı okun, yani altı ilkenin bildiğiniz üzere inkılapçılık, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik ve devletçilik arkadaşlar. Bu ilkelerin benimsenmesiyle beraber Kemalizm ortaya çıkıyor ve bir tarafta Ee, burada mesela Yön ekibinin olduğu, bir tarafta kadro ekibinin olduğu, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Şevket Süreyya Aydemir'in biraz daha kendilerini böyle sol çizgiden, sol tandanslı, sol Kemalist olarak kendilerini adlandırmaya başladıklarını görüyoruz. Bunun karşısında da Ülkü Dergisi, Recep Peker ve çevresinin de biraz daha böyle e, ideolojik yapılarına baktığı zaman sağ Kemalist. Onlar da kendilerini Kemalist olarak adlandırıyor. Yani sağ çizgiden ve sol çizgiden böyle sınıflandırabileceğimiz Kemalizmin ortaya konulduğunu ve bu dönemki önemli yazarların bunu açıkça yazdıklarını, makalelerini yazdıklarını, gazetelerde belirttiklerini ve kitaplarında da açıkça belirttiklerini biz açıkça görüyoruz. Dolayısıyla Kemalizm, kendini Kemalist olarak addeden burada bir sürü yazarın, aydının, ideologun olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla sonraki süreçte de Atatürk'ün ebediyete intikalinin sonraki sürecinde de arkadaşlar yazarlar, çok yazar kendini Kemalist olarak addediyor. Özellikle mesela bu Recep Peker'in bin dokuz yüz kırk altı ve sonrasındaki tasfiyesinden sonra mesela özellikle biz sol Kemalistlerin ve onların yazdıkları kitapların öne çıktığını görmekteyiz ki bunların önünde geleni de kimdi? Doğan Avcıoğlu arkadaşlar. Doğan Avcıoğlu Türkiye'de özellikle sol kesim, sol e, tandansı mesela gençler arasında çok fazla sükse yapmıştır. Türkiye'nin düzenini yazmıştır arkadaşlar. Ve sonraki süreçte Türklerin tarihini yazmıştır. Çok önemli bir aydındır arkadaşlar. Ben de çok etkilemiştir Doğan Avcıoğlu'nun yazdığı kitaplar ve dönemin de Türkiye'sini çok etkilemiştir. Ve o kendini Kemalist olarak adlandırır. Ve der ki kitaplarına genel olarak bakarsak Türklerin tarihini çok iyi açıklamıştır. Yani halkların, Türk halkının gözünden daha çok saltanat değil, hanedanların değil, Türk halkının gözünden tarihi tanımlamaya çalışmış, süreci tanımlamaya çalışmış, Türk tarihini tanımlamaya çalışmış ve Kemalizmin yarım kaldığını, e, bunun işte kendi döneminde ve sonraki dönemde işte tamamlanması gerektiğini ve e, daha çok böyle sosyalizme kayan bir şekilde böyle bir e, yeni bir düzenin kurulması gerektiğini belirtmiştir arkadaşlar Doğan Avcıoğlu.
Ben kendimi tabii ki sol Kemalist olarak adlandırmıyorum arkadaşlar. Direkt Kemalist olarak adlandırıyorum. Çünkü sol Kemalist'te, Kemalizmde biraz daha böyle milliyetçiliğin törpülendiğini görüyoruz. Ben açıkça milliyetçiyim arkadaşlar. Dolayısıyla yani bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz sekiz arası Kemalizmine e, ben sahipleniyorum ve e, onu savunuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla e, Kemalizmde biz temelde şunların olması gerektiğini biz biliyoruz. Bir kere Cumhuriyet, laik cumhuriyetin, laik cumhuriyet düzeninin kesinlikle Kemalist ideolojinin temel çerçevesinde olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında milliyetçiliğin de temelde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu Atatürk'ün belirlediği Türk milliyetçiliği. Atatürk milliyetçiliği diyelim buna. Dolayısıyla Kemalizmin en önemli çizgilerinden bir tanesi bu. Bir de pozitivizm arkadaşlar. Pozitivizm. Yani evrim, e, burada devrimcilik yani aslında. Bilimi temel alma, bilimi önder alma ve bilimin geliştikçe, işte teknolojinin geliştikçe e, ideolojik alanda da, ekonomik model alanında da, e, dediğim gibi tarih alanında da güncellenilmesi gerektiğini düşünmekteyim ki Atatürk de onu söylüyor. Benim diyor mirasım diyor akıl ve bilimdir. Dolayısıyla ben de bunda hareket ettiğim için ben kendimi bu şekilde Kemalist olarak addediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir de milliyetçiliğin de temelde olması gerekiyor. Dolayısıyla bu te- dört temel e, öğe Kemalizmin ideolojisinin çerçevesini belirler. Dolayısıyla Kemalizm vardır. Hatta mesela arkadaşlar şeyler de derler. Sonraki süreçte biliyorsunuz e, burada Necip Hablemitoğulları, Uğur Mumcu gibiler. Onlar da kendilerini direkt Kemalist olarak addederler ve Atatürkçülüğü de kabul etmezler. Neden kabul etmezler? Çünkü Atatürkçülük dediğimiz şey aslında bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası özellikle bu sağ Kemalistler içinden çıkan ve kendilerini sonradan Türk İslam'a e, enjekte eden, oraya dahil eden Turan Feyzioğlu mesela, Metin Feyzioğlu'nun e, dedesidir Turan Feyzioğlu veya Hikmet Çetin gibiler mesela, tamam mı?
Alo. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi iyi. Kırık yok. Bir şey yok. Şey yapmış, incitmiş herhalde. İyi.
Bunlar yeni bir çerçeve yazarlar arkadaşlar.
Götürdük, ilaçlarını aldık.
bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası özellikle Kenan Evren'in de emriyle A B D destekli bir şekilde bir gardırop Atatürkçülüğü ortaya çıkarmak isterler. Bu gardırop Atatürkçülüğünde de şunu isterler. Kemalizmin devrimci, inkılapçı özelliğinin kısıtlanması, halkçı özelliğinin kısıtlanması, devletçiliğinin dejenerasyona uğratılması, milliyetçiliğinin kendilerine göre bir Türk İslam sentezi tarafına kaydırılması ve geri kalan böyle sınırlandırılmış, içi boşaltılmış bir gardırop Atatürkçülüğünün yaratılması.
Buradayız.
Yani işte böyle sadece semboller, işte arada bir törenler, bayrak, işte Atatürk'ün hiç hayatı nasıl düşünüyor, neler yaşamış falan onlar yok. Sadece böyle standart, kimsenin derinliğine bilmediği böyle bir Atatürk ve Atatürkçülük. Bunu millete yedirmeye çalıştılar ki çokça başarılı oldular arkadaşlar.
Dolayısıyla bunun farkında olan o Kemalist aydınlar, Uğur Mumcu gibiler, Necip Hablemitoğulları gibiler bunu kabul etmediler. Biz Kemalistiz dediler. Bunların böyle bu şekilde Atatürkçülüğünü kabul etmiyoruz dediler. Dolayısıyla arkadaşlar mesela o asker abimiz saygı duymakla sevmekle beraber o da o eğitimden geçtiği için, onlara da o eğitim verildiği için yani tamam abi geliyorum. Siz Kemalist değil, Kemalist işte kötü adlandırıyor. Siz kendinizi Atatürkçü diyeceksiniz. Tam iyi niyetle beraber hani milliyetçiyim ben diyor, Atatürkçüyüm ama Kemalist işte o eğitimden alttan alta aldıkları için o yüzden Kemalist demek istemiyor mesela o. Çünkü yasaklanmış temelde. Şşt, kavga etmeyin. Çık. Yürü. Arkadaş bu arada kediler kavga ediyor. <laughs> O yüzden. Neyse dediğim gibi arkadaşlar Kemalizm ideoloji olarak var. Çerçeveleri var. Kendilerine Kemalist diyen aydınlar var. Atatürk de bunu kabul etmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla işin aslı Kemalizmdir. Ha şimdi kendine mesela e, samimi duygularla mesela Atatürkçüyüm diyen bir sürü kitle var burada değil mi? E, laik, seküler düzeni savunan, cumhuriyeti savunan. Bunları da kabul ederim ama bu Atatürkçülüğün de ne zaman böyle e, çokça pompalandığını da bilmenizi isterim arkadaşlar. Dolayısıyla ben kendim Kemalistim. Bu konuda da bunu söylemek istedim. Neyse şimdi yemeğe gideceğim. <laughs> Izgara halloldu. Sağ olsun abime. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.